Hocam kimler hangi tekniği seçer?
Şimdi cerrahiye karar verdikten sonra tekniği değerlendirirsek eğer şu anda açık radikal prostatektomi neredeyse terk edilme aşamasına gelmiştir. Hem tedavi seçenekleri içerisinde cerrahi teknik en sık uygulanan ve cerrahi teknik içerisinde de robotik veya laparoskopik teknik en sık uygulanan teknik olarak önümüze çıkmaktadır. Büyük avantajları vardır bu kapalı radikal prostatektomi ameliyatlarının. Daha az kan kaybı, daha az sonda süresinin hastada kalması, daha erken mobilizasyon, normal hayata daha hızlı dönüş ve postoperatif dönemde hastanın ağrısının az olması gibi çok sayıda avantajları mevcuttur. O yüzden artık hem doktorlar arasında hem kişiler arasında da radikal prostatektomi kapalı olarak yapılması en büyük tercih edilen teknik olarak önümüze çıkmaktadır.